Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla geliyor. Balıkçı Hasso görüyor. Oltasını atıyor. Hasso balığı yakalıyor. Eve götürüyor. Sonra diyor ki kırmızı balıktır. Bu yenilmiyor. Sonra tekrar gidiyor suya atıyor.
Aşkım, kızın kafasını karma çorma yaptın. Bu ne?
Ne?
Karma çorma bir şey çıkardın yani.
Bu kırmızı balıktır.
E kırmızı balık bu şekil mi söyleniyor?
Nasıl söyleniyor?
Daha güzel bir şekilde söyle. Kızın kafası karma çorma oldu. Acaba bu ne diyor?
Bu o dilden anlar. Şimdi benim kızım bu dilden bak. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla geliyor. Balıkçı Hasso görüyor.
Anneciğim, baba ne diyor?
Oltasını atıyor. Hasso balığı yakalıyor. Eve balığı götürüyor. Sonra diyor bu kırmızı balıktır. Bu yenmiyor. Sonra tekrar suya atıyor. Nasıl aşkım?
Ay Benna yani. Kafası gitti.
Kur'an'ıma çok beğendi, yemin ederim.
Kafası gitti yani kızın.
Yok ne?
Artık babam ne diyor, ben susayım da bari belki babam susar diye.
Kızım sen beğendin. Kızım sen beğendin. Kızım bak Dandi Niko'dan daha güzeldir. Dandi Niko.
<laughs> Dandiniko daha güzeldi.
Dandi bu daha güzeldir.
Dandiniko daha eğlenceliydi. Değil mi anneciğim?
Bu daha güzeldir.
Anneciğim, Annesi ona daha güzel şarkılar söylüyor.
Bu da. Bu daha güzel değil mi aşkım? Bu daha güzel. Kurban olayım şimdi.
<laughs>
Evet.